Çıtır çıtır zeytinyağlı pazılı börek. İlk önce yarım çay bardağından biraz fazla bir zeytinyağı hazırlıyoruz. Bir demet pazı, rendelenmiş bir adet havuç, doğranmış bir kuru soğan ve tuza ihtiyacımız var. Öncelikle yaprakları yıkayıp suda beklettikten sonra kumundan, toprağından ayıkladıktan, arındırdıktan sonra tahta üzerinde güzelce aynı kalınlıkta ince ince doğruyoruz. Bunların yanı sıra e, pazı haricinde dilerseniz kara lahana, ıspanak ve yenilebilir başka otlar, tam zamanı şimdi turp otu veya ebe gömeci gibi, onları da kullanabilirsiniz. Dilerseniz içerisine biraz dereotu, maydanoz da ekleyebilirsiniz. Şimdi doğranmış soğanımızı e, zeytinyağında havuçla birlikte kısık ateşte yavaş yavaş öldürüyoruz. Çok fazla kavurmanıza gerek yok. Yumuşayacak kadar pişmesi yeterli. Havuç da rengini ve tadını bu arada soğana vermiş olacak. Tuzunu ilave edip karıştırıyoruz. Daha sonra doğradığımız pazı yapraklarını ilave ediyoruz. Ee, önce bir kapağını kapatıyoruz. Onlar biraz öldükten sonra kapağı açıp şöyle bir karıştırıyoruz. Gerekirse biraz daha zeytinyağı ekleyebilirsiniz içerisine. Veya tuzu baştan az attıysanız birazcık daha tuz ekleyebilirsiniz. Daha sonra günlük taze hazır yufkalarımızı önce ikiye bölüyoruz. İkiye böldüklerimizi tekrar enlemesine açıp bir kez daha ikiye bölüyoruz. Yani dört adet üçgen elde ediyoruz bir büyük yufkadan. iki adet yufka bu börek için yeterli. Elimizde sekiz parça üçgen yufkamız oluyor. Fırın tepsisini zeytinyağla yağlıyoruz. Yine bu hazırladığımız zeytinyağını, hani yarım çay bardağından fazla dediğim zeytinyağını fırça yardımıyla yufkalara sürüyoruz. Hazırladığımız iç malzeme de bu arada soğumuş olacak. Eğer su bıraktıysa suyunu da süzün ki böreğiniz ıslak olmasın. Yufkalara geniş tarafına koyup tepsiye kol böreği şeklinde sırayla yerleştiriyoruz.
Tabii ki yufkalarınızı kendiniz el açması hazırlarsanız böreğiniz daha da çıtır olabilir. Şimdi tepsiye güzelce, e, yerleştirdikten sonra ki birbirine doğru iterek güzelce, e, doldurun, yerleştirin. Üzerine de yine zeytinyağı sürüyoruz. Bakın yumurta, süt, yoğurt vesaire kullanmadık. E, yağını sürdükten sonra yüz seksen derece ısıtılmış fırında pişireceğiz. Üzerine biraz çörek otu, biraz susam da serpmek hoş oluyor. Fırından çıktığında ise çıtır çıtır, son derece hafif, mis gibi zeytinyağlı bir, e, otlu börek yiyorsunuz. Afiyet olsun.